Evet arkadaşlar. Aa, bir saniye. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeğenimle Hunger Games oynuyoruz. Özür dilerim. Biraz önce video çekiyorduk. Kadir geldi. Her şey durdu. Yanlışlıkla videoyu kapattım. Biraz önce videoda çok çok ilerledik. Ama öbür videoyu izlemeyi unutmayın. Öbürünü Allah'tan attım yirmi iki dakika. Ama öbürü bu, yani bundan öncesi ki yirmi iki dakika tutuldu. Şu an Muhittin başka bir oyunda ölmüştü, ben ölmedim Allah'tan. Kadir'le baş ediyordum bir saattir. Bir saat değil. Bir on dakikadır falan, yirmi dakikadır falan kaçıyordum. Adamlar beni öldürmemiş. Hepsi mi ölmüş acaba? Neredeler? Seslerde bir şey var mı? Bırakın Allah rızası için bir şey bırakın. Aha. Oo. Oho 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 oho. Aha aha oğlum. Kim var lan burada? Açamıyorum, chest açamıyorum. Allah! Allah! Chest açılmıyor. Allah'ım chest açamıyorum. Chest açamıyorum. Ha, adam var orada. İsmini gördüm.
He dayı bu arada şey yapınca şey oluyor. Birisi görünmez ya. Böyle ya da birisi sana saldırdığında ha, o görünmezse öyle onun eşyasını alabiliyorsun.
Hı.
Ha.
Şu chest'i kırmam lazım. Tekrar gelecek çünkü bu. Şimdi açılıyor mu? Açılıyor. O zaman ben adamın yanına.
Bir canım var.
Bir canım var, o da senin olsun. Nereden gitmiş adam? Adamı buluyorum ben şu an. Pislik adamlar. O da senin olsun. O pislik. Başımın belasını. Aa, aha, adam burada. Oha bana biri vuruyor. Oha bana vuruyor. Sen kimsin bana vuruyor? Aa öldüm. Neredesin? Sen daha ölmedin mi?
Öldüm.
Ha bekle, neredesin?
Ben görüyorum, arkana bak.
Hani?
Arkana.
Ha gördüm. Hadi gel gidelim. Benim niye canım az, az böyle aş bu arada?
Benim bir canım var. Al o da senin olsun dayı.
Bir can.
Ha.
Benim dört canım var, o senin olsun. Dördüncüye git.
Şu mu?
Hı hı.
Hı hı hı.
Hayal kum değil mi? Değil mi? Hayal kum değil mi? Aa bana yine onlar geldi. Sana geldi. Bak bana balta geldi. Bak bana bak. Arkandayım.
Hı.
Bak bana da onlar geldi.
Zıpla.
Niye?
Zıpla.
Aa.
Ne zaman başlar bu ya? iki otuz dokuz. Oha.
Aa burada evler var ha. Bir tane ev var, tamam mı?
Ha?
Ona gidelim.
Ne? Ne? Petrol. Ne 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 ne? Bana bak ne?
Senin şu arkadaki kapağı açsana.
Ne? Arkamdaki kabak derken?
Yukarı bak.
Hı?
Aç onu.
Açtım.
Açmadan.
Açtım. Bu şunu.
Hı?
Açtım. Bekle. Ha. Açtım.
Ben açmıyorum. Gözüküyorsun yine de.
Ağaç keselim bari.
Aa, bu arada dayı bir baksana ne zaman başlayacak.
Ha?
Ne zaman başlayacağını bir baksana.
Bir bakayım. İki dakika kaldı.
Resmen adam burada böyle dikmiş.
Video hala var değil mi? Evet. Video bitti zannettim. Ha bir, bir, bir dakika otuz saniye.
Ha dayı bu arada.
Oha ben gizli bir yere keşfettim. Oha oha oyun öyle bir dondu ki. Oha.
Neresi?
Bu altı. Ben kıramıyorum. Kıracağım ben bunu. Kıracağım. Kıramıyorum. Kıra...
Kırdım. İçinde şey var böyle altında bir tane taş.
Bir dakika tamam. E, o taş değil. Böyle şeyli değil mi? Çakıl taşlı değil mi?
Hı?
Ben gizli yere gideyim mi?
Dayı beni korumalısın.
Aa muhtemelen bir yere girdim. Aha. Oha. Ben neredeyim? Aha.
Dayı beni korumalısın bak canıma.
Oh. Öleceksin mecbur. Benim canım da dört. Nasıl böyle oldu lan? Canım. Ne kadar kaldı bu arada başlamasına? otuz saniye. Evet otuz saniye kaldı. Ölmen lazım.
O zaman yemek bulursa?
Çıkarım mı ki ya bundan?
Hayır ya.
Senin bir canın var. Ha ama yine ayrı can olacak. Şimdi oyun başlıyor muhtemelen.
Ha belki yemek bulursam hem yerim hem canım dolar.
Benim de belki dolar, dolar, do, dolar.
Dolar mı?
Başlıyor bu arada bu itici. Başlıyor başlıyor başlıyor.
Anam. Aç aç.
Açılmıyor ha açıldı.
Allah rızası için. Dayı bekle.
Allah cezası için. Dostum ne diyorsun? Dostum ne diyorsun? Onu ben açacaktım dostum. Niye açtın? Sana üst atabilirim de. Benim kılıcım var değil mi artık? Muhittin gel. Neredesin? Ha. Önündeki chest'i aç.
Neden?
Onu aşağı koyacağım. Al.
Açtım.
Al al al. Al. Al onları.
Aldım.
Al.
Al onu aldın mı? Patronu. Patronu aldın mı?
Adam.
Hadi ölüyorsun.
Hayır, yardım et kanka.
Öldür öldür öldür. Adamı ben öldürüyorum. Sen öldüren adamı öldürüyorum Muhittin.
Ya sen de öl ya.
O adamı öldürdüm, merak etme. Ölmemiş. Ha vuruyor bana. Öldüm. Oyun sapıttı ha geldi. Sen şu an buradasın.
Ben de de sapıttı.
Sen şu an buradasın. Oyundan çık gel istersen. Hatta sana skill yapalım mı? Adam bana nasıl vurdu?
He? Ne sihiri?
Sihir değil. Allah ver. Bu video burada bitti. O zaman sen skill'i skill'i değiştir gel.
Neden?
Hani daha güzel adam ol. Hadi.
Ha tamam. Çıktım o zaman ben.
Çık. Minecraft alttan sileceksin bu arada. Var mı? Var mı lan? O bizde var mı? O bizde yok herhalde. Var, yok. Onu yükle ve Minecraft alttan sil. Ne? Ne var onda? Ne var onda?
Peki nasıl yükleyeceğim? Ad neyle başlıyor adı?
Ne var onda? Ne var onda?
Ha?
Ne?
Adını S S G.
S S K N
Ben onları bilmiyorum.
S K T biliyorsunuz zaten.
Ha?
Bu bu. Suya düştüm. Muhittin'e bakarken önümü görmüyorum. Tamam o zaman Muhittin'i beklerken biz de bir oyuna girelim isterseniz ya da parkur yapalım. Evet. Muhittin gelene kadar parkur yapalım.
Orada da ben hemen gireyim.
Güzel birini seç ha.
Ya da yüklemedi. Ben bu arada sen neredesin?
Ben burada parkur yapmaya çalışıyorum. Suyun içinde.
Nerede? Ay.
Ben seni gördüm bak suyun içindeyim bak görüyor musun beni? Bak Muhittin arkada arkada. Arkada bak suyun içinde gördün. Bak gördün beni. He oyum oyum oyum.
Sen sonra her zaman karanlıksın.
Oyum hatta bak aşağı indim değil mi? Bak aşağı indim değil mi? Sudan aşağı indim değil mi? Bak yukarı çıkıyorum değil mi?
Hı.
Tamam ben parkur yapıyorum.
Nasıl parkur yapacağım?
Koşacağım ve zıplayacağım. Çık deniz şurada. Oraya atlanır mı lan? Atlarız hadi.
Oo, oo dayı, bak, bak sana yemin ederim. Bak sana yemin ediyorum.
Hı?
Şunu muydu? Bunlardan uzak bir yerisinde.
Hı?
Şu mu? Aa, bundan bunu atladım.
<laughs> Bak bak ben şimdi nereden nereye atlayacağım. Bana bak bana. Muhittin bana bak. Git lan. Muhittin bana bak.
Lan git git.
Neredesin?
Ya gitsene. Adam içime girdi. Lan git. Git. Muhittin bak benden bak o zaman. Muhittin benden bak.
Bir dakika. Ben, ben de.
Hah adam çekildi gel. Bana bak gel. Hah. Orada ben vardım. İkiniz de çekilin. Adam olacaksınız. Ayık olacaksınız. Adam olacaksınız. Ayık olacaksınız. Orada çıksana Muhittin.
Aa, yüklemiş.
Ha sen oynayacak alttan nasıl? Ben şurada parkur yapmaya çalışıyorum mesela. Nasıl çık?
Ya!
Ha çık.
Sizinki sizinki gibi değil ya.
Ha. Oo ta nereye atladım ha. Minecraft'ta da bunlar oluyor.
Dayı nasıl sileceğiz alttan? Ha? Ben sizinkini bilmiyorum.
Basılı tut. Ortadakilere basılı tut.
Hangi ortadaki?
Ortada tuş var ha. O. Bırak. Her şey şu. Ortadasın. Ha. Muhittin'i bekliyoruz arkadaşlar, özür dilerim. Skinini değiştirsin çünkü çok kötü. Ne yaz biliyor musun ya? Sen değiştir, arada bir bana göster.
Hı hı.
Hangisi? E, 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 e.
Bu nasıl?
Ey. Yüzü kapkara olmuş. Senin de şarjın bitiyor.
Bak.
E, e. Çok kötü.
Kulak taktı.
Ama çok kötü.
İyi.
Hadi. Evet videodayız. Hadi bekle.
Nasıl? Süpermen.
Aa, Süperman.
Pelerini var.
Güzel böyle adam seç. Ö, ne lan? Işık ışık ışık adam.
Sel ya parlak güneş gözü.
Senin şarjın bitiyor. Bir tane daha şarj alıp, alıp gel. Ben yap, bulurum. Ben bulurum ben bulurum. Arkadaşlar bir saniye.
Aa, bırak olsun bırak.
Ne bu arkada? Ben ararım. Şöyle kıpırdıyormuş gibi yapayım. Bu da iğrenç.
Şarj aleti.
Bu da iğrenç. Lan. Tövbe tövbe. Ha. Bu da iğrenç herhalde. Oo, bu güzel gibi. Güzel mi ya? Yok kötü. Lan ne yaptım? Random. Ne yapıyorum ben şimdi basamak gidiyorum. Random. Lan random random. Ne yapıyor bu? Manyadı oyun manyadı. Mario çıktı. Değil.
Dayı Kadir'e bir şey de ya geliyor.
Kadir! To. To.
Dayı kapının önüne bir şey koyak.
Hayır. Sakın kapıyı açma.
Gelme. Git şey söyleyeceğim.
Tamam biz gelme. Ne? Ne Kadir söyle. Ne ne? Söyle.
Otuz.
Otobüs de.